Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok eski oyun olan Roblox ilk Türk videosunu bulacağız. Evet, bulmak için iki adımımız var. Birinci adım, Roblox ne zaman çıktı? bir Eylül iki bin altıda çıkmış. İkinci adım, geçmişe gitmemiz gerek. O zaman haydi gidelim. Gitmeden önce başka hangi oyunların ilk Türk videosunu bulayım? Yorumlara yazarsanız sevinirim. O zaman geçmişe gidiyoruz. bir Eylül iki bin altıya geldik ve Roblox videosu yok, o zaman bir gün sonraya gidelim. Hala yok, o zaman on beş sonrasına gidelim. Ve yine yok, yine on beş gün sonrasına gidelim. Yine yok, bir ay sonrasına gidelim. Geldik ve birkaç tane video var, on beş gün önceye gidelim. Ve ilk videoyu bulduk. yirmi yedi Ekim iki bin altı tarihinde atılmış. Ama bizim amacımız ilk Türk videosu, o zaman bir yıl sonrasına gidelim. Ve yoktu, iki bin sekiz tarihine gidelim. Ve yine yoktu, iki bin on gidelim. iki bin on bir gidelim. Ve evet, buldum ilk videoyu, tarihine bakalım. yirmi dört Eylül iki bin on bir tarihinde atılmış. Videonun linki yoruma koyacağım. Videoyu izlemek yerine parkuru izleyen var mı?